Turist kadın. Mısır'da Gize taraflarında piramitlere yakın bir turist bölgesinde genç adam kaset satıyordu. Turist bir bayan yanına gelerek ona sinirlerimi yatıştırmak için bir müzik kaseti istiyorum çünkü ben gergin biriyim ve sakin müzik sesiyle rahatlıyorum dedi. Genç ard arda müzikler dinletmeye başladı kadına. Fakat her defasında kadın beğenmediğini söylüyordu. Sonra genç yanlışlıkla Şeyh Abdülbasit Abdüssamed'in Kur'an tilaveti kasetini koydu. Kadın Kur'an sesini duyduğunda içi ısındı ve ben bu kaseti istiyorum dedi.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Genç kaseti vermeyi kabul etmeyerek bu Kur'an-ı Kerim kasetidir ve sen gayrimüslimsin dedi. Turist genci duymazdan gelerek alaycı bir şekilde kaseti ona vermesi için $100 çıkardı. Fakat genç kabul etmedi. Bu kasete olan aşırı isteği kadını elinde tuttuğu eşarbı takmaya itti ve eşarbı takarak ben de Müslüman kadınlar gibi eşarp taktım. Kaseti bana ver dedi. Genç yine reddetti. Kadın kendimi yatıştıracak bir şey bulmuşken niçin bu şeyi benden uzaklaştırıyorsun dedi. Genç bu benim dinimdir ve ben onu hiçbir şeye satmam dedi. Kadın belki de ben bu kaseti dinleyip ruhumu rahatlattığımı gördüğümde bu dini öğrenmeye ve bu dine girmeye karar vereceğim dedi. Genç kadının sözlerinden sevinç duyarak bu kaseti sana hediye olarak veriyorum. Umarım ki Allah sana hidayet verir ve hak din olan İslam'a girersin dedi. Genç adam kadından mail adresini alarak onunla iletişim halinde olacağını söyledi. Aslında bu genç dinine aşırı bağlı bir Müslüman değildi. Namazlarına da pek dikkat etmezdi. Fakat İslam'a olan tutkusu iyi derecedeydi. Sonra genç adam o günün gecesinde halime çok üzüldüm ve ben nasıl Kur'an-ı Kerim'i bıraktım diye ağladım kendi kendime. Sonra tevbe edip namazlarıma sarılmaya ve Kur'an'ı kendime arkadaş edinmeye karar verdim. Sonra hayatım değişti. Hayalini bile kuramayacağım bir rahatlık ve mutluluk hissettim. Hatta ticaret hayatımı bile değiştirdim. Artık Kur'an, hutbe ve öğüt kasetleri ticaretine başlamıştım. Turist kadınla iletişim halindeydim. Yaklaşık 2 ay sonra bana sana çok sevineceğim bir şey söylemek istiyorum dedi. Sonra ekledi. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve ben yine şehadet ederim ki Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisidir.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.